Cansın, sadece Kocaeli için değil aslında bölge içinde oldukça önem arz eden bir hastane. Kocaeli Şehir Hastanesi tamamlandı. Dün itibariyle hizmet vermeye başladı ve gerçekten de oldukça yoğun olduğunu söyleyebiliriz hastanenin. Konuğumuz İl Sağlık Müdürü Yüksel Pehlivan. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Şehir Hastanesi açıldı.
Evet.
Size de bunun gururu var. Kuşkusuz Neler söylersiniz?
Evet.
Bir yandan da hastaneyi gezelim.
Öncelikle Kocaeli'mize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olsun diyoruz. Bütün hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Hasta kabulüne başlamış durumdayız. Tabii ki bölgemizde, özellikle Kocaeli'nde uzun zamandır hasretini çekilen bir teknolojik altyapıyla donatılmış bir hastane. Toplam 1218 yatak kapasiteli, 63 ameliyathanesi, 188 tane yoğun bakım ünitesi olan ve gelişmiş radyoterapi cihazlarının, görüntü merkezlerinin, laboratuvar imkanlarının olduğu iyi bir hastane, iyi donatılmış bir hastane. Bizim ekipte, bakanlığımızda koordinasyonla beraber yoğun bir çalışma, hazırlık sürecinden sonra nihayet hasta kabulüne başladık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, şu an bulunduğumuz yer acil servis. İçeri doğru devam edelim bir yandan da. Evet, hastane hakkında teknik anlamda bilgi alabilir miyim?
Tabii ki bir kere depreme dayanıklı. 1069 tane deprem izolatörü mevcut. Gelişmiş dediğim gibi 1218 yataklı tekrar. Yoğun bakım standartları çok iyi. Tamamen tek kişilik oda şeklinde dizayn edilmiş. Kalp damar cerrahisi olan, yanık merkezi olan, diyaliz merkezi olan, organ nakli planladığımız, tüp bebek merkezi planladığımız bir hastane. Dolayısıyla bölgede ciddi anlamda bir sağlık alanında katkı sağlayacak. Vatandaşımızın özellikle bu bölgede hasta olunca nereye gideceğim diye bir kaygısı olmayacak. İyi bir ekibimiz var ve bu hizmeti, sağlık hizmeti vermeye hazırız.
Müdürüm, tabii ki hastane İzmit'in önemli noktalarından bir tanesine yapıldı. Ulaşım konusunda da tüm altyapı tamam değil mi?
Şöyle, ulaşım sadece tramvay hattı önümüzdeki aylarda hizmete girecek ama diğer ulaşım konusunda bir sıkıntı yok. Belediye, Büyükşehir Belediye'miz Ulaşım Koordinasyon Daire Başkanımızla birimimizde görüştük. Bütün yönlendirmeleri, planlamaları yapıldı ve dolayısıyla şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık. Hastalarımızdan geri dönüşler son derece olumlu. Gayet memnun hastalarımız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Müdürüm, şu an bulunduğumuz yer neresi?
Burası erişkin travma odası alanı ve görüldüğü gibi hepsi tamamen tek kişilik odalar ve yoğun bakım standartlarına, üçüncü de yoğun bakım standartlarını içeriyor. Burada hasta beklerken aynı zamanda yoğun bakım hizmeti de alabilecek durumda. Gelişmiş bir teknolojik altyapısı var. Havalandırması, sterilizasyon merkezleri, sterilizasyon sistemleri çalışıyor ve dolayısıyla hastalarımız güvenle tedavi edebildiğimiz bir alan burası.
Evet, yani burada hasta buraya geldiğinde her şeyi burada bulacak.
Tabii ki bulabilecek.
Bu 5 ayrı hastane içerisinde bulundu. Peki istihdam konusunda hocam, yani şu an tabii ki dün itibariyle açıldı ama şu an kaç doktor, kaç sağlık çalışanı var, toplamda ne oldu?
Şöyle 300'e yakın bir doktor planlamamız oldu. Toplam 2000'e yakın sadece Sağlık Bakanlığımız personeli var. Firma personeli de yaklaşık yani 2500'ü aşkın bir personelimiz şu anda görev yapıyor.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Evet, Kocaeli Şehir Hastanesi'ndeyiz. Şu an bizim bulunduğumuz nokta acil servise gelenlerin daha sonra burada tedavi edileceği nokta. Normalde diğer hastanelerde tek kişilik değildir, toplu haldedir ama burada görmüş olduğunuz gibi tek kişilik travma odaları gerçekten Kocaeli Şehir Hastanesi sadece Kocaeli'nde değil, yayınımızın başında söylemiştik. Bölgeye de ciddi anlamda hizmet verecek, örnek olacak bir hastane. Dün itibariyle başladığını söylemiştik ki Sağlık Müdürümüz de belirtti. 63 tane ameliyathanesi var ve şu an itibariyle de hastanede ameliyatların da başladığını söyleyebiliriz. İşte görmüş olduğunuz gibi sağlık personelleri de artık burada göreve başladılar diyelim ve sözü şimdi size bırakalım.